Sayın İl Başkanım, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, meclis üyelerimiz, kurucu İl Başkanımız, İYİ Parti'ye gönül veren çok kıymetli il ve ilçe yöneticilerimiz, değerli Nilüferli hemşehrilerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. Bugün burada çiftçimizin, memurumuzun, esnafımızın, çalışanımızın, köylümüzün feryadını karşısında sessiz kalan, sırtındaki yükü gün be gün arttıran muktedirlerin akaryakıt fiyatlarına yaptıkları fahiş artışları protesto etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Bu basın açıklamamıza katılım sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enflasyon ve dolar kurundaki artışlar nedeniyle akaryakıta son bir yılda 46 kez zam yapılmak zorunda kalınmıştır. Yaşanan bu zamlar Türkiye tarihinde bir ilk oluşturdu. Yani yaparsa AK Parti yapar cümlesinin tam anlamıyla vücut bulduğu süreci AK Parti iktidarı ile beraber yaşamak bulunuyoruz. Bir yıl önce mazot 7 TL'ydi, bugün 30 lirayı aşmış durumda. Hiç kimse bunu dünya konjektürüne, gidişata bağlamasın. Vatandaşlarımızın alın terine, emeğine ve cüzdanına göz dikenler millete nefes olacak derman bırakmadılar. Bugün bizi kıskanan Almanya, çalışan asgari ücretli bir Hans, aldığı asgari ücret ile yaklaşık 800 litre mazot alabiliyor. Güney Kore'de çalışan bir asgari ücretli aldığı asgari ücret ile yaklaşık 1300 litre mazot alabiliyor. Bugün savaş halinde bulunan Rusya çalışan asgari ücretli 400 litre mazot alabilirken benim memleketimde çalışan asgari ücretli Mehmet'im Ayşem aldığı benzin 140 litreyi anca bulabiliyor. İşin özeti, biz en azından savaş halinde bulunan bir Rusya kadar 400 litrelik bizim de mazotumuzu bizlere verin. Asıl ilginç olan son 20 yılda Türkiye'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de her 3 yılda bir doğalgaz veya petrol yatağı bulunuyor.
Biz petrolün, benzinin düşmesini beklerken tam aksine fiyat artışları hızla hız devam ediyor. Asıl korkumuz Akdeniz, Karadeniz'den sonra Ege'de de petrol bulurlarsa ben fiyatların ne olacağını tahmin bile edemiyorum. Maliye Bakanı ve ekonomi bürokratlarının her konuştuklarında ve ortaya attıkları ucube projeler her açıklandığında hızla yoksullaşıyoruz. Mazot 9 lira iken ÖTV almayan devletimiz mazot 30 lirayı aşmış iken bugün ÖTV desteği veremiyor. Neden veremiyor? Çünkü Merkez Bankası'nda delikli bir kuruş bile kalmadı artık. Değerli basın mensupları, bu gidişata dur denmez ise bugün bankaların konut, araba veya tatil kredileri verdiği süreçte çok yakında göreceğiz ki arabasının deposunu tam dolduran vatandaşlara devlet bankaları eliyle uygun şartlarda konut kredisi veriyoruz reklamlarını her an görebiliriz arkadaşlar. Bir an önce yönetici arkadaşlarımız çok güzel canlandırdılar. Arabasıyla yola çıkan ama yeteri kadar benzin alamayan birçok vatandaşlarımızın sık sık yolda kaldığını göreceğiz. Aynı şekilde atına yeteri besliği veremeyen saman ve buğday fiyatlarındaki artıştan dolayı birçok köylü vatandaşlarımız onlar da yaya kalacaklar. İşin özeti, iktidarın 2023 yılı hedefinde hep beraber taban vay kuvvetiyle buradaki taş devrine dönecek gibi görünüyoruz. Benim asıl korktuğum 2023 Türkiye'sinden sonra 2053 Türkiye'sini hayal etmek bile istemiyorum. Son söz olarak sarayın masraflarını vatandaşlarımızın sırtından lütfen alın. Sandık gelecek, her gece zam yapan dış güçlere 2023 yılında oy çıkmayacak arkadaşlar. Ben katılım sağladığınız için siz değerli Nilüferli hemşehrilerimize ve basın mensuplarına çok teşekkür ederim. Sayın İl Başkanım, buyurun sizleri dinleyelim.
Bravo başkanım, bravo.
Söyleyecek misin?
Bülent Başkanım, bravo.
Çok değerli Genel İdare Kurulu üyelerim, Merkez Disiplin Kurulu Başkan Vekilim, ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, değerli hemşerilerimiz, kıymetli basın mensupları, öncelikle suni ve yalan gündemlerden, fitneden, fesattan ve fücurdan uzak, milletin ve memleketin gerçek gündemi neyse, vatandaşın canı nerede yanıyorsa, o gündemler üzerinden gerçek manada muhalefet yapan biz İYİ Parti ve hususen bugün bu gerçekliği ortaya koyan Nilüfer İlçe Teşkilatımızı Levent Başkan nezdinde tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Meselenin özünü anlattı. Geldiğimiz noktayla da anlattı. Arabayla başlayan süreç at arabasına, oradan bu taş devri arabasına, oradan da bu gidişle belli ki tabanvaya dönecek. Hiç sözü dolandırmayalım. 20 yıllık iktidarınız neticesinde bizi, topyekün Türk milletini açlığa, yokluğa, yoksulluğa, hayat pahalılığına mahkum ettiniz. Daha 2012 yılında 12.500 dolar seviyesindeki kişi başına düşen milli geliri getirdiniz 7500 dolar seviyesine. Daha bundan bir yıl önce mazot 7 liraydı, şimdi 30 yaptın. Dolar 7,5-8 liraydı, şimdi 17-18 yaptın. Açık söylemek gerekirse 20 yıllık iktidar neticesinde sanki Anadolu coğrafyasından, Türk milletinin üzerinden bir Moğol istilası geçti, Moğol istilası. Sonuç olarak ben ilçe teşkilatımızı tebrik ediyorum. Sorunlar çözümsüz değil. Demokrasilerde sebebi ister ekonomik olsun, ister sosyal, ister siyasi, isterse dışarıdan bütün krizlerin çözümü millet iradesine yeniden başvurarak geçer. Getirin sandığı ve bu millet sizi göndersin ve bu ucubeden de artık kurtulalım. Ben de tekraren teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum başkanım. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Başkanım.